Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Osmanlı on dokuzuncu yüzyıl dağılma döneminin siyasi tarihini göreceğiz arkadaşlar. Hiç uzatmadan konumuza geçelim. bin yedi yüz doksan sekiz yılında Napolyon'un Mısır'ı işgal etti. Cezzar Ahmet Paşa Nizam Cedid ordusuyla Akka'da Fransa'yı mağlup etti. bin sekiz yüz bir yılında El Ariş Antlaşması ile Fransa Mısır'dan çekildi. bin sekiz yüz iki yılında Paris Paktı ile Mısır'ın Osmanlı Devleti'ne ait olduğu kabul edildi. bin sekiz yüz dört yılında Karayorgi önderliğinde Sırplar isyan etti ancak isyan bastırıldı. bin sekiz yüz altı yılında Osmanlı-Rus Savaşı başladı. bin sekiz yüz yedi yılında Fransa ile Rusya Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşan Tilsit Antlaşması'nı imzaladılar. bin sekiz yüz dokuz yılında Osmanlı Devleti İngiltere ile Kale-i Sultaniye Çanakkale Antlaşması'nı imzaladı. bin sekiz yüz on iki yılında Rusya ile Bükreş Antlaşması imzalandı. Sırplar bu antlaşmayla Osmanlı Devleti'nden ilk imtiyazı elde eden toplum oldu. bin sekiz yüz on beş yılında Avusturya Başbakanı Kont Metternich başkanlığında Viyana Kongresi toplandı. Bu kongrede ilk defa Rus Çarı birinci Alexander Şark sorununu gündeme getirdi. Ayrıca dünyanın neresinde olursa olsun ulusçuluk isyanlarının bastırılacağı, Fransa'nın ortadan kaldırıldığı, krallıkların yeniden kurulacağı kararı alındı. Böylece Avrupa Restorasyon dönemine başladı. bin sekiz yüz yirmi yılında Rus General Alexander Ypsilanti tarafından Filiki Eterya Cemiyeti kuruldu. Eflak'ta Rumlar ayaklandı ancak isyan bastırıldı. bin sekiz yüz yirmi bir yılında Murada Yunan isyanı başlayınca Osmanlı Devleti Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin olayı yaşandı. bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi ile başlayan restorasyon dönemi sona erdi. bin sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz yılları arasında Osmanlı-Rus Savaşı başladı, Rusya kazandı. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Rusya ile Osmanlı Devleti arasında Edirne Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma ile Sırplar özerk hale gelirken Yunanlar Edirne Antlaşması ile bağımsız oldu. bin sekiz yüz otuz üç yılında Mehmet Ali Paşa'nın ordusu Kütahya'ya kadar geldi. Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti arasında Kütahya Antlaşması imzalandı. İngiltere ve Fransa'ya güvenmeyen Osmanlı Devleti Rusya'dan yardım istedi. Bunun üzerine Rusya ile sekiz yıllığına Hünkar İskelesi Antlaşması imzalandı. Boğazlar ilk defa sorun haline geldi. Ayrıca Osmanlı Devleti Boğazlar üzerinde son kez egemenlik hakkını kullandı. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında İngiltere ile Osmanlı Devleti arasında Balta Limanı Antlaşması imzalandı. Osmanlı Devleti Mısır sorunu çözümünde İngiltere'nin desteğini alabilmek amacıyla İngiltere'ye verdiği kapitülasyonları genişletti. Genişletti. İç gümrük vergisi kaldırıldı. Gümrük vergi oranları düşürüldü. Böylece Osmanlı Devleti'nin ekonomisi dışa bağımlı hale geldi.
bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa ile Nizip Savaşı'nı yaptı ancak yine kaybetti. bin sekiz yüz kırk yılında Mısır sorunu için Londra Konferansı toplandı. Böylece Mısır sorunu bir iç sorun iken dış sorun haline geldi. Osmanlı Devleti bu konferansta Avrupa devletlerinin desteğini alabilmek amacıyla Tanzimat Fermanı'nı ilan etti. bin sekiz yüz kırk bir yılında Boğazlar sorunu için Londra Konferansı toplandı. Böylece Boğazlar uluslararası bir sorun haline geldi. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı yılları arası Kırım Savaşı nedenlerine baktığımızda Osmanlı donanması Sinop'ta yakılması, Rus elçisi Mençikov'un istekleri, mülteci sorununun ortaya çıkması, kutsal yerler sorununun ortaya çıkması, Rusya'nın Boğazlar'da kaybettiği yeri geri almak istemesi. Savaş sırasında Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa İngiltere'den borç aldı. Dış borç yani. İlk defa Kırım, Varna ve Edirne arasında telgraf hatları çekildi. Ayrıca modern hemşireciliğin kurucusu Florence Nightingale bu savaşta yaralı İngiliz ve Osmanlı askerini Levent ve Selimiye kışlalarında tedavi etti. Lakabı Lady with the Lamp yani lambalı kadın demektir. Çıkabilir arkadaşlar. Önemli bilgi. Sonuçlarına baktığımızda Kırım Savaşı'nın savaş sonunda Paris Konferansı toplandı. Konferansta etkili olmak isteyen Osmanlı Devleti Islahat Fermanı'nı ilan etti. Islahat ve alınan kararlar şunlardır. Kararlara baktığımızda Osmanlı Devleti toprak bütünlüğü Avrupa devletleri koruyacak. Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin hukukundan faydalanacak. Böylece Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılmıştır Paris Konferansı'nda. Hem Osmanlı Devleti hem de Rusya Karadeniz'de tersane kurmayacak, donanma bulundurmayacak. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Balkan bunalımı ortaya çıktı. Hes'te başlayan isyanlar tüm Balkanlara yayıldı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Balkan sorununu çözmek için İstanbul'da Tersane Konferansı toplandı. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruyan İngiltere ve po- ve politikasından vazgeçti Tersane Konferansı. Tersane Konferansı'nda İngiltere vazgeçiyor Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruyacağı politikasından. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılları arasında doksan üç Harbi yani Osmanlı-Rus Savaşı başladı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Ayestefanos, diğer adıyla Yeşilköy Antlaşması imzalandı. Osmanlı Devleti tarihinde imzalanmasına rağmen yürürlüğe girmeyen tek ilk antlaşmadır. Hangi antlaşma? Ayestefanos. Yani günümüze kadar şimdi. Buraya kadar Ayestefanos. Berlin Antlaşması'na baktığımızda bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olacak. Girit ve Doğu Anadolu Ermenilere yönelik ıslahat yapılacak. Böylece Ermeni sorunu uluslararası bir sorun haline geldi Berlin Antlaşması'yla. Kars, Ardahan ve Batum Rusya'ya verilecek. Doğu Beyazıt Osmanlı'ya verilecek. Bosna Hersek'in yönetimi Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bırakılacak. Bulgaristan üçe bölünecek, bir kısmı Makedonya ve Doğu Rumeli olarak Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak. Diğer kısmı da ise Bulgar Prensliği kurulacak ve Osmanlı Devleti'ne bağlı kalacak. Bulgar Prensliği'ni Avrupa devletleri koruyacak.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Giritli Rumlar ayaklandı. Osmanlı Devleti Halepa Fermanı'nı çıkardı. bin sekiz yüz seksen bir yılında Fransa Tunus'u işgal etti. bin sekiz yüz seksen iki yılında İngiltere Mısır'ı işgal etti. Yine bin sekiz yüz doksan yedi yılında Yunanistan ile Dömeke Meydan Muharebesi yapıldı. Dömeke Meydan Muharebesi'ne katılmak isteyen Osman, e, Mustafa Kemal okuldan kaçmıştır. Yakalanıp tekrar okula iade edilen Mustafa Kemal şu sözünü söylemiştir. Yıllar sonra bu olay için gençliğimin en heyecan verici günleriydi. Bu savaşa katılmayı çok istemiştim demiştir. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası Cezayir'dir. Son toprak parçası hangisidir arkadaşlar? Trablusgarp'tır. O da İtalya ile yaptığı savaşta. on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarına baktığımızda genel özelliği tamamen Avrupa örnek alındı. Saray, ulema ve asker her zamanki gibi karşı çıktı yine. İlk defa halk yönetime katıldı. Her alanda ıslahat yapıldı. Demokratikleşme faaliyetleri başladı. İkinci Mahmut dönemi ıslahatlarına baktığımızda evet tek tek padişahları görüyoruz. Sened-i İttifak İkinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanmıştır. Ayanların varlığı ilk kez resmileşmiştir. İlk defa Osmanlı tarihinde padişahın yetkileri kısıtlanmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk demokratikleşme harekatıdır. Ve yine aynı zamanda İngiltere'deki bin iki yüz on beş yılında yapılan Magna Carta'ya da benzetilir. İkinci Mahmut'un yönetim ve yani idari alanda yaptığı ıslahatlara baktığımızda ayanları kaldırdı, köylere muhtar, eyaletlere müşir atadı, tımar sistemini kaldırdı, müsadere usulünü kaldırdı, devlet dairelerini resmini astırdı, tasvir-i hümayun. Devlet dairelerinin resmini astıran Osmanlı Padişahı kimdir diye sorarlarsa, sorarsa Ö S Y M İkinci Mahmut'tur arkadaşlar. Esnaf, e, esnaf diyorum, Evkaf vekaletleri yani günümüz Vakıflar Müdürlüğü kuruldu. Belediye işlerini düzenlemek için ihtisap nezareti kuruldu. Pasaport uygulamasına geçildi. İstanbul'a gelen için, gelenler için mürür tezkeresi kuru düzenlendi. İdari işlemler ve ıslahatları düzenlemek amacıyla Dar-ı Şura'yı Baba Ali kuruldu. Memurların yargı ve terfi işlemleri için Ahkam-ı Adliye, Valay Ahkam-ı Adliye kuruldu. İlk resmi gazete olan Takvim Vekayı çıkarıldı. Memurlar ba- maaşa bağlandı. Memurlar dahiliye ve harici olmak üzere ikiye ayrıldı. Memurların ceket, pantolon ve fes giymesi zorunlu hale geldi. Devlet memuru yetiştirmek için Mektep Marifi Adliye açıldı. Posta Teşkilatı kuruldu. Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Yerine Heyet-i Vükela, Bakanlar Kurulu kuruldu. Evet, yönetim ve idare alanında ikinci Mahmut'un yaptığı ıslahatlar bunlardır arkadaşlar. Islahatlarla ilgili soru ben bu iptal edilenden bekliyorum. Yani yeni sistem soru olacaksa arkadaşlar, ıslahatları mesela bazı ıslahatları yazıp hangi padişaha ait olduğunu sorabilirler. Güzel bir soru olur aslında. Ee, başka ne tarzda sorabilirler? Ya da ıslahat padişah eşleştirmesi sorabilirler.
Güzel sorular, ta, güzel soru tarzı olabilir. Yani tahminimiz tabii ki de. Askeri alanda yapılan ıslahatlara bakarsak Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı kuruldu. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılma olayına Vakayı Hayriye diyoruz. Evet, bunu da sorabilirler. Yerine Asakar Mansure-i Muhammediye Ordusu kuruldu arkadaşlar. Bu ordunun ihtiyacını karşılaması için Mekteb-i Fünun-u Harbiye kuruldu arkadaşlar. Yine ilk nüfus sayımı yapıldı ama sadece askeri amaçlı. Darüşşurayı askeri kuruldu, askerlik şubeleri. Mektebi Şahane ve Mektebi Tıbbiye açıldı. Köyler ve kasabaların güvenliğini sağlaması amacıyla redif birlikleri kuruldu. Sera, askerlik yani günümüz Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Asker alanda faaliyetler böyleydi arkadaşlar. Eğitim, kültür ve sağlık alanında yapılan ıslahatlar. Avrupa'ya eğitim amaçlı ilk öğrenciler gönderildi. Mektebi Ulumu e, Edebiye ve Rüştiyeler açıldı. Karantina uygulandı. Yurt içine geziler düzenlendi. İlk öğretim zorunlu hale geldi. Mehterhane kapatıldı. Yerine Donizetti Paşalar tarafından Mızıka-i Hümayun. Kim döneminde? İkinci Mahmud arkadaşlar. Mızıka-i Hümayun gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Kim tarafından kurulduğu da yazılabilir. Kim, kim, İkinci Mahmut döneminde kuruldu ama kim aracılığıyla? Donizetti. Baron Dedot sormuşlardı iptal edilen sınavda. Bunu sorabilme imkanları da olabilir. Niye sormasınlar? Yabancı dil bilen Müslüman diplomat yetiştirmek amacıyla tercüme odaları kuruldu arkadaşlar. Ekonomi alanında yapılan ıslahatlara baktığımızda Feshane açıldı. Ee, bez fabrikası açıldı. İhracat önem verildi. Yerli malı teşvik edildi. Memurun giyeceği kıyafetleri yerli malı olma zorunluluğu getirildi. Tanzimat Fermanı'na bakıyoruz arkadaşlar. bin sekiz yüz otuz dokuz İlan edilme nedenlerine baktığımızda Londra Konferansı kararlarında etkili olabilmek, gayrimüslimlerin haklarını yükselterek devleti olan bağlılıklarını arttırmak, Fransız ihtilalinin etkisini azaltmak, Avrupa devletlerinin azınlıklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önlemek. Bu Tanzimat Fermanı'nı hazırlayan kişi Mustafa Reşit Paşa'dır. Fikir akımı olarak Osmancılık akımı, Osmanlıcılık akımı vardır. Ve bir de Tanzimat Fermanı diye sormazlar. Gülhane-i Hattı Hümayun diye sorabilirler arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yani bir şeyin ikinci ismi varsa ikinci ismini de ezberlemek, yani ezberleme değil de yani öğrenmek doğrudur arkadaşlar. Sonra sıkıntı yaşayabiliriz. Önemine baktığımızda paşa kendi gücünden hariç kanun gücünü kabul etmiştir. Bu ferman anayasacılığa geçişin ilk aşamasıdır. Tanzimat Fermanı arkadaşlar.
Maddelerine baktığımızda Tanzimat Fermanı'nın herkesin can, mal ve ırz güvenliği korunacak. Herkes mal ve mülk sahibi olabilecek. Müsadere usulü tamamen kaldırılacak. Yani sadece üst düzey devlet yöneticileri, bakanlar falan e, mal sahibi olamayacak. Halk da olabilir arkadaşlar. Yani onun için müsadere usulü kaldırıldı. Ee, herkes askere gidecek. Askerlik zorunlu hale geldi. Yine herkes gelirine göre vergi verecek. Mahkemeler herkese açık olacak. Kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. İşkence ve dayak kaldırılacak. Bu ferman ilan edilmesinde Avrupa devletlerinin etkisi bulunmaktadır. Yine aynı şekilde ıslahat fermanında da Avrupa devletlerinin etkisi vardır arkadaşlar ilan edilmesinde. Islahat fermanına baktığımızda bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edilme nedenlerine baktığımızda Paris Barış Konferansı kararlarında yine aynı şekilde etkili olmak. Tanzimat Fermanı diğer ilan edilme nedenleriyle aynıdır arkadaşlar. Fikir akımı Osmancılıktır. İlan eden Sultan Abdülmecit'tir arkadaşlar. Tanzimat Fermanı ilan eden ikinci Mahmut'tur. Islahat Fermanı Abdülmecit, Sultan Abdülmecit'tir, unutmuyoruz. Önemine baktığımızda Müslüman gayrimüslim eşitliği tam olarak sağlanmıştır. Müslümanlar ise bu fermana tepki göstermiştir. Maddelerine baktığımızda ıslahat fermanının gayrimüslimler küçük düşürecek sözler söylenmeyecek. Gayrimüslimler banka ve okul açabilecek. Yine gayrimüslimler bedelini ödeyerek askerlikten muaf olabilecek. Şu anki günümüzdeki bedelli askerlik gibi. Cizye vergisiyle iltizam usulü, e, iltizam usulü kaldırılacak. Gayrimüslimler devlet memuru olabilecek. Yani gayrimüslimler ilk genel meclisine üye olabilecektir. Bu kazandıkları ilk siyasi haktır. Islahat Fermanı'yla bin sekiz yüz elli altı yılında. Evet, yine bu dönemin ıslahatlarına baktığımızda Sultan Abdülmecit, Abdülaziz ve Hamit var. beşinci Mehmet var bu dönemde. Islahatlara baktığımızda Meclis-i Âli Tanzimat açıldı. Meclis-i Maarif Umumiye Nezareti kuruldu. Günümüz Milli Eğitim Bakanlığı. Encümeni Danişmenti kuruldu. Fen kitapları tercümesinin yapıldı. Redhouse ve Hammer burada çalışmalar yapmıştır Encümeni Daniş Kurumu'nda. Darül Muallim açıldı. Erkek öğrenci yetiştirmek için yapılan bir eğitim sistemi, okul. Jandarma Teşkilatı kuruldu. Yine polis teşkilatı bu dönemde kuruldu. İlk defa İzmir-Aydın arasına demiryolu yapıldı. Şirket-i Hayriye kuruldu. İlk defa telgraf hatları çekildi. Edirne, İstanbul, Şumlu arasına. Muhassılık meclisleri açıldı. Arazi kanunnamesi çıkarıldı. İlk defa dış borç alındı. Kırım Savaşı'ndan sonra kimden arkadaşlar? İngiltere'den. İlk kağıt fabrikası, ilk kağıt para bastırıldı. Kaime. İlk banka açıldı. Bankı Dersaadet. Bank Osmani adında ilk defa yabancı sermaye İngiliz Bankası açıldı. Bu bankaya para basma yetkisi verildi.
Yine Vekai Tıbbi adında bir ilk dergi başladı. İlk özel gazete Tercümanı Ahval çıkarıldı Şinasi ve Agah Efendi tarafından. Yarı resmi gazete olan Ceride-i Havadis çıkarıldı. Gulli Agop ilk Osmanlı modern tiyatrosunu kurdu. Devlet memuru ihtiyacını karşılamak için Mekteb-i Mülkiye açıldı. Mecelle yürürlüğe girdi. Ahmet Cevdet Paşa tarafından Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu hazırlamıştır. İlk Türk fuarı yine açılmıştır. Evet, Abdülaziz, Sultan Abdülaziz dönemi ıslahatlarına baktığımızda Hilal-i Ahmer Cemiyeti kuruldu. Kızılay. Ahmer, kırmızı demek. Kızılay. Darüşşafaka açıldı. Dünyanın üç büyük deniz filosu oluşturuldu. Nizamiye mahkemeleri kuruldu. Ramazan kararnamesiyle devletin faizleri bile ödeyemeyeceği ilan edildi. Vilayet nizamesi çıkarıldı. Matbuat nizamnamesi çıkarıldı. İlk defa bir padişah yurt dışına çıktı. Sultan Abdülaziz Fransa'ya davet edildi. Padişah Almanya, Belçika, Avusturya, Macaristan, İngiltere ve Fransa'yı ziyaret etti. Dönüşünden sonra Mısır'ı ziyaret etti. Beylerbeyi ve Çırağan Sarayı yapıldı, yaptırıldı bu dönemde. Maarif Nizamnamesi Fransa örnek alarak yayınlandı. Robert Koleji ve Galatasaray Sultanisi yani Darül Muallimat Kız Öğretmen e, liseleri açıldı. Evet, Sultan Abdülaziz'i bitirdikten sonra Sultan ikinci. Abdülhamid'e bakıyoruz. beşinci Murat'ın yerine tahta çıkmıştır. Genç Osmanlıların baskısıyla meşrutiyet ilan etti. Türk tarihinin ilk yazılı anayasası olan Kanun Esasi'yi ilan etti. Kanun Esasi'ye baktığımızda bin sekiz yüz yetmiş altı yılında olmuştur, ilan edilmiştir. Osmanlı Devleti Osmanoğulları ailesinden gelen en büyük ve en olgun evlat tarafından yönetilirdi. Ekberiyet, Erşet ve Ekberiyet. Kim, kim getirmişti arkadaş bunu? Birinci Ahmet getirmişti arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Devletin dili Türkçedir. Devletin dini İslam'dır. Yasama yetkisi Ayan ve Mebusan Meclisi'ne aittir. Yürütme yetkisi heyeti vükelaya aittir. Heyeti vükelaya aittir. Hükümet yaptığı işlerden padişaha karşı sorumludur. Kanun yapma teklifini yine hükümet yapar. Padişah bir kanunu sınırsız veto edebilir, yani reddedebilir. Padişah meclisi kapatabilir. Sürgün ve angarya cezasını padişah verir. Evet arkadaşlar, istibdat dönemi yeniliklerine baktığımızda <clears throat> İkinci Abdülhamit yenilikleri ve gelişmelerine baktığımızda İkinci Abdülhamit camiden çok okul yaptırdığı için marif perver olarak bilinir. Yönetim merkezi Yıldız Sarayı'na taşındı. Kız çocukları için kız meslek liseleri açıldı. bin sekiz yüz otuz altıda kurulan memleket sandıkları bin sekiz yüz seksen sekizde Mithat Paşa'nın gayretleriyle Ziraat Bankası'na dönüştürüldü. Tercümanı Hakikat adında gazete çıkarıldı. Ermeni insan, is, isyanların bastırılması için Hamidiye alayları kuruldu. Haber getirip götüren jurnal teşkilatı kuruldu.
Büyük bir telgraf ağı kuruldu öğrenci yetiştirmek için Telgraf Mektebi adında. İlk defa çocuk hastanesi Hamidiye Etfal açıldı. Engellilere yönelik kurumlar açıldı. Yine ilk defa müze açıldı. Müze-i Hümayun adında bir müzenin başına Osman Hamdi Bey atandı. Müzenin adı Asar-ı Atika'dır. Çoban Okulu, Baytar Mektebi, Dişçi Mektebi ve Orman Mektebi gibi mektepler açıldı. Osman Hamdi Bey tarafından Sanayi Nefise Mektepleri kuruldu. Güzel Sanatlar Fakültesi. Ertuğrul Fırkateyni Japonya dönüşü battı. Tren sektörünün gelişmesi için Anadolu Osmanlı Şofendifar Kumpanyası kuruldu. Dış politik olarak İslamcılık benimsendi. İkinci Wilhelm'in başlattığı üç B projesinin yapımına başlandı. Berlin-Bozov-Bağdat Demiryolu. Haydarpaşa Tren Garı yap- yapıldı. Yayın kadrosu ve şaibi kadınlardan oluşan Şükufezar Çiçek Bahçesi yayın hayatına başladı. Halide Edip Adıvar'ın önderliğinde kadınların mesleki açıdan sınırlandırılmaması hakkında yazılar yazan Demet Gazetesi çıkarıldı. Yine bin sekiz yüz seksen bir yılında Muharrem Kararnamesi yayınlanarak Osmanlı Devleti resmen iflas ettiğini açıklamıştır. Bunun üzerine alacaklı devletler Duyun-u Umumiye İdaresi'ni, Genel Borçlar İdaresi'ni kurmuştur. Devlet içinde devlet bu idarenin başkanlığını da İngiltere ve Fransa yapmıştır. bin dokuz yüz sekiz yılında yapılan Reval görüşmeleri, en son iptal edilen Sykes-Picot diyorsunuz ama arkadaşlar alakası yok. Rusya ve İngiltere'yi sormuştu zaten. İngiltere Fransa değil. Sykes-Picot İngiltere ve Fransa'dır. bin dokuz yüz sekiz yılında yapılan Reval görüşmeleri neydi? Osmanlı'yla Rusya'nın Osmanlı topraklarını, yani Rusya ile İngiltere'nin Osmanlı topraklarını paylaşmasıdır. Rusya ile İngiltere arasında olmuştur Reval görüşmeleri. Devleti kağıt üzerinde parçalandı. Bunun üzerine Selanik ve Makedonya ikinci. Abdülhamid'e karşı olarak kurulan İttihat ve Terakki parçalanmanın önüne geçmek için iki kez meşrutiyetin ilan edilmesi amacıyla Selanik ve Makedonya'da isyan başlattı. İsyanı engelleyemeyen ikinci. Abdülhamid iki kez meşrutiyeti ilan etti. Tekrar ayan ve mebusan meclisleri açıldı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan edilen Kanun Esası bir kez daha yürürlüğe girdi. Ancak bu sefer ülke içinde bulunan ikinci. Abdülhamit taraftarları meşrutiyeti kaldırıp tekrar monarşiyi geri getirebilmek amacıyla on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda isyan etti ve bu olay Hicri takvime ayın otuz birine denk geldiği için tarihi otuz bir Mart vakası olarak geçmektedir.
Evet, bu oldu otuz bir Mart vakası Osmanlı tarihinde rejim değişikliğine yönelik çıkan ilk ve son isyandır. İsyan sonucu ikinci. Abdülhamit meclis kararıyla tahttan indirilerek Selanik'e sürgün gönderilmiştir. Yerine ise beşinci Mehmet Reşat tahta geçmiştir. Bu olaylar sırasında Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Girit Yunanistan'a bağlandı. Osmanlı Her, e, Osm, e, Girit Yunanistan'a bağlandı. Bosna Hersek, Avusturya Macaristan İmparatorluğu tarafından, tarafından ilhak edildi. Evet, bin dokuz yüz dokuz Kanun Esası değişikliğine baktığımızda bin sekiz yüz yetmiş altı yılında anayasanın ilk beş maddesi aynen kaldı. Yine hükümet yaptığı işlerden meclise karşı sorumludur. Mebuslar kanun yapmak için teklifte bulunabilirler. Paşa bir kanunu paşa bir kez reddedebilir. Meclisi kapatmak için padişahın isteği yeterli değildir. Sürgün, angarya cezası kaldırıldı. Herkes siyasi parti kurabilir. Osmanlı'daki kurulan siyasi partiler. Böyle bir soru da gelebilir arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı verirler. Terakki perveri bunların arasına koyup sınav sorusu olarak gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Evet, Osmanlı Devleti'nde kurulan siyasi partilere göz attığımızda İttihat ve Terakki Fırkası, Ahrar Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası, Osmanlı Sosyalist Fırkası, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, İttihad-ı Muammiye Fırkası, Fedakarane Millet Partisi. Bunlar Osmanlı dönemindeki partiler. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarma fikirlerine baktığımızda Osmanlıcılık, İttihadi Anasır diğer adıyla dil, din, ırk farkı gözetmeksizin herkese Osmanlı vatandaşı sayma anlayışına denir. Bu doğrultuda Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve birinci Meşrutiyet ilan edilmiştir. Bu fikir akımı ikinci Mahmut ile başlamıştır. İlk defa bin sekiz yüz yetmiş yedi ve yetmiş sekiz yılları arası Osmanlı-Rus Savaşı sırasında uygulanamayacağı anlaşılıp Arnavutluğun elimizden çıkmasıyla önemini yitirmiştir. Sonuçlarına bak, e, savunucularına baktığımızda Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal Ali Suavi'dir. Bunları unutmuyoruz. Soruyor ÖSYM. Türkçülük, Pankün, e, Pantürkizm diğer adıyla on dokuzuncu yüzyıl e, ikinci yarısından itibaren Rusya'nın Panslavizm politikasına karşı Rusya'daki Müslümanların birleşerek oluşturduğu fikir akımıdır. Yusuf Akçura İstanbul'da Türkçülük Derneği'ni kurup bu derneğin yayın organı Türk Yurdu'dur. Türk Yurdu'dur. Bu fikir akımı Türkiye Cumhuriyeti'nde kurtuluş felsefesidir.
Demiştir. Osmanlı içindeki Türkleri bir bayrak altında toplamaya amaçlayan bir fikir akımıdır. Cumhuriyetin kuruluş felsefesidir. İkinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan bu fikir akımının savunucuları Yusuf Akçura, İsmail Gaspıralı, Halide Edip, Fuat Köprülü, Zeki Velidi Togan, Ahmet Ağaoğlu ve Ziya Gökalp'tir arkadaşlar. Batıcılık, Lale Devri'nden beri uygulanan fikir akımıdır. Celal Nuri ve Tevfik Fikret en önemli temsilcileridir. Celal Nuri ve Tevfik dedik en önemli temsilcileridir. Ya batılışı, e, batılaşırız ya da mahvoluruz prensibiyle hareket etmişlerdir. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ümmetçilik, diğer adıyla İslamcılık, İkinci Abdülhamid'in politikasıdır. İkinci Abdülhamid bu politika özellikle Orta Afrika'da İslamiyet'i yaymıştır. Bu politika dünya Müslümanların halifenin altında yani bir toplamaya başlamıştır. İlk defa Balkan Savaşları sırasında Arnavutluk elimizden çıkmasıyla önemini yitirmiş ve Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların İngilizlerle işbirliği yapmayacağı yapması sonucunda önemli yap, işbirliği yapması sonucu önemini yitirmiştir. otuz üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan bu kanunla halifeliği kaldırılmış. Savunucuları ise Said Halim Paşa ve Mehmet Akif Ersoy'dur. Zaten iki önemli temsilcisi var. Bu da bazen çıkabilir arkadaşlar. Bunu da yazdık ne olur ne olmaz diye. Federalizm, Adem, Ademi merkeziyetçilik diğer adıyla. Savunucusu Prens Sabahattin'dir. Eyalet sistemini savunmuş, merkez yönetimin yetkilerini azaltıp yerel yönetim yetkilerini arttırmak için amaçlam-, arttırmayı amaçlamıştır. Evet arkadaşlar, biraz yani gene tekrar olarak uzun bir ikinci videomuz. İkinci videomuzda uzun videolardan bir tanesi oldu. Osmanlı kültür medeniyet biliyorsunuz kırk dakikaya yakın sürmüştü. kırk dakika falan. Bu da biraz uzun sürdü. Her şey hepimiz için arkadaşlar. Yani bu notları sizler için değerli kardeşlerim yapıyoruz. Yani keyfimizden değil. Ya keyfimizden aslında, yani bir kazanç sağlamıyorum ben bu işten. Sadece öyle hobi olarak yapıyorum. Ama bu video arkadaşlar bugün e, her gün çektiğimiz günden itibaren attığımız için bugün yüklemeyeceğiz. Birkaç gün sonra yüklenecek. Sistemsel olarak bazı sorunlar var. Kusura bakmayın şimdiden. Video biraz geç yüklenebilir. Bunu da uyarısını veririm. Hem soru çözüm videosu hem de bu. Ama e, bu yani bu video yüklenene kadar diğer videoları da hazırlayacağız. Hepsi bir günde de yüklenebilir birkaç video. Şaşırmayın. Ee, Allah'a emanetsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.